Merhabalar sevgili dostlar, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir, keyifler yerindedir. Bu falda olmayanların keyfini yerine getirir inşallah diyerek biraz zor açıldı ama bakalım ne var ne yok. Yollarınız var böyle birbiri üstüne bine bine şöyle şöyle birbiri üstüne bine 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 ilerliyor. Yani birbirine makas atarak e, sanki bir örük gibi böyle bir saç örüğü gibi e, sırayla birbiri üstünden geçe geçe ilerleyen yollar. Bunlar e, hayatta farklı farklı yaptığınız şeyleri temsil ediyor. Yani e, bazen bu üste çıkıyor, bazen öteki çıkıyor, bazen öteki çıkıyor ama sonuçta hepsi aynı doğrultuda ilerliyor. Yani bazen böyle bir şey yapmıyormuş gibi görünebilirsiniz ya da e, bazen bir konuda e, düşüş yaşıyormuş gibi görünebilirsiniz ama diğer yolun altından, e, su altından yürüyen e, şey saman altından yürüyen su gibi aslında diğer yolunuzda ilerliyor. O yüzden e, bazen yüzeye başka bir şey çıkıyor, diğeri altta kalıyor vesaire ama dediğim gibi birbiri üstüne çıka çıka da olsa hepsi ilerliyor. Yani böyle tren rayları gibi çıkmış. E, yukarıdan baktığınızda hepsinin ilerlediğini e, görebiliyorsunuz ama içinde yaşarken evet bunlar e, düşüş gibi gelebilir, e, alçalma gibi gelebilir vesaire vesaire ama e, sonuçta ilerliyor ve güzel bir noktaya ulaşacaksınız. İnanın bana, yani eğer şu an e, zor bir süreçten geçiyorsanız, düşüşler yaşıyorsanız falan bir müddet sonra e, diğerinin yüzeye çıkacağını bilin yani böyle ilerliyor işleriniz, güçleriniz. Bu da zaten hayatta lazım olan bir şey yani, öyle değil mi? E, dört kollu bir yıldızınız var. Bu bir şans ve dört yönü olan, dört yöne bakan bir e, şans. Aslında bir pusula gibi e, çıkmış, bir artı işareti gibi çıkmış ama bir yıldız yani. E, direkt olarak bir şans yani. E, belki hani mükemmel bir e, yıldız değil, biraz eksik gibi görünüyor ama e, yine de şans yani, şans şanstır. Dört kollu da olsa yıldız yıldızdır. E, burada eğer bunun ışığına da güvenerek yol alırsanız yine bir yerlere varabilirsiniz. Yani küçük de olsa şans yakalayacağınız, e, çok parlak olmasa da bir konuda şansınızın olduğuna delalet eden bir durum diyebilirim yani ben bunun için. Çok yüksek de değil bu arada. Yani böyle hani gökyüzünüze, gökyüzüne baktığınızda tam başınızın üstünde değil, belki kafanızı kaldırmanız gerekmiyor. İleride bir yerde ufuk çizgisinde görünüyor. Yere yakın görünüyor belki, çok yüksek de değil ve e, dediğim gibi eksik dört kollu ama yine de şans şanstır. Yani karanlık bir gökyüzünden iyidir. Anlatabiliyor muyum? O yüzden yani böyle e, başkaları varken, daha yüksek yıldızlar varken, daha yetenekliler varken, oyken buyken e, hani benim işim ne falan demeyin yani. Bir konuda şans elde edeceksiniz bu şekilde. Bu da beş vakte kadar çıkmış. E, zannediyorum beş hafta, daha uzun değil yani. beş gün beş hafta böyle bir şans yakalayacaksınız. Belirli bir konuda küçük de olsa değerlendirin. Evet, size uzanan bir el var. E, bu karşılıklı görünüyor. Yani size uzanan bir el ama siz de o ele uzanmışsınız. E, bu bir yani böyle bir tokalaşma, bir el sıkışma gibi düşünebilirsiniz. Henüz temas olmamış, henüz e, eller birbirini kavramamış ama e, bir el size doğru uzanıyor ve siz de ona doğru uzanıyorsunuz. E, demek ki burada yani sizin ondan alacağınız bir şey var ama vereceğiniz bir şey de var. Yani bir eşitlik durumu söz konusu, bir alışveriş söz konusu olacak aslında. Ve iki taraf da karşılıklı isteyerek yapıyor bunu. Yani alan razı, satan razı durumu e, oluşacak. E, bu da güzel çıkmış, hayırlı da çıkmış. Yani e, şu an böyle mevcut problemlerinizi de çözecek bir anlaşma olabilir bu aynı zamanda. E, şurada güzel bir haberiniz var.
E, bu haberin geldiği yerde Z harfi var. Şurada bakın, Z harfinden geliyor bu haber. Gördünüz değil mi Z'yi? E, ya bir kişinin adında olabilir ya geldiği yerde olabilir. Hani e, yer ismi olabilir. E, güzel bir haber geliyor ama bu haberin bir e, kanca niteliği var. Şöyle bir e, altından bir kanca çıkıyor. Yani bir kanca neye yarar? Bir, bir şeyleri yakalamaya, tutmaya. Hani balık oltasının ucundaki kancalar gibi düşünün. E, bir kanca bir şeyleri yakalamaya yarar. E, sıkıştırmadan, zorlamadan yakalamaya, e, bir şeylerin kendi gelip ona takılmasına e, yarayan bir şey. Yani bir, bir- böyle bir haber geliyor ve bu haberi siz, e, bu gelen durum sizin için bir kanca olacak. Yani aslında o kancayla bir sürü e, balık yakalayacaksınız. Buna böyle bakabilirsiniz. E, dört kişi, yani aslında üç kişi ama bir dördüncünün şeyinden gidiyorsunuz, izinden böyle, o da belli belirsiz çıkmış. E, üç kişi peş peşe tek sıra halinde böyle yürüyorsunuz. Bir kişiyi izleyerek önünüzde ama o belli belirsiz bir hayalet, yani aslında somut olarak yanınızda olan biri değil. E, nasıl diyeyim? Sanki siz üç kardeşsiniz e, ve bir e, işte hiç yüzünü bile görmediğiniz bir dedeniz varmış. Size anlatılmış, deden şöyle yapardı, bu yoldan yürürdü, böyle yapardı diye. Siz de o hayalin izinden, o hayaletin izinden yürüyorsunuz. Yani bir efsanenin, bir masalın, e, bir söylencenin peşine takılıp üç kişi e, tek sıra halinde bir yola girmişsiniz. Bir şeyi deneyeceksiniz yani gerçekten bu böyle mi? Hani bu efsane <laughs> doğru mu? Anlatabiliyor muyum? Böyle bir şey. Yani e, önünüzde gerçekten somut bir şey yok, biri yok yani. Ama birinin hayaleti var. Yani biri yapmış, biri yapmış olmuş. Hani tarihte yaşanmış bir şey var ve izi silinmeden siz o yüzden tekrar yürümeye çalışacaksınız. Üç kişi bu şekilde bir yola e, düşeceksiniz. Bu yol zor bir yol değil. Yani ben şu kadarını söyleyebilirim. Hani varılmaz değil ama zor bir yol. Uçurumlu, taşlı maçlı bir yol yani. Kolay değil. E, önünde bir rehber olmadan bir hayaletin peşinden yürümek zaten zor. O yüzden her adımınızı dikkatli atarak yürüyün ama yoksa varılmayacak bir yer değil yani. Gerçekten başarabileceğiniz bir e, yer. Yani doğrulanabilecek bir efsane aslında. Yeter ki dikkatli yürüyün. F harfi, küçük F, büyük F değil. Küçük F, tepesi kıvrık bir F harfi. O F harfinin de tam üstünde bir T harfi. E, F ve T harfi üst üste binmiş. Yani böyle e, şey görünüyorlar. O T de küçük bu arada. Bakın şurada F harfi küçük. Onun hemen üstünde bir e, küçük T harfi yine. T ve F harfleri e, yani isminin içerisinde olan, hani baş harf e, büyük yazılır ya, baş harf olmayan ama isminin içerisinde T ve F harfleri geçen birisini, bir yeri, bir kuruluşu temsil ediyor olabilir yani. E, bu şekilde üst üste oluşuyor. Bu kişiyle ilgili bir şey yaşanacak. Yani bu kişi size bir e, kaynak verecek aslında. Yani maddi veya manevi. E, hani bu bütün sorularınıza cevap olacak bir kaynak kitap da olabilir. Yani manevi bir şey de olabilir. E, veya şu an sorunlarınızı aşacak bir e, maddi kaynak, bir para, bir bütçe de olabilir. Bu kişi size bir kaynak sunacak ve bundan e, gerçekten büyük büyük faydalanacaksınız.
Evet, bir gülen yüz var. Ama bu gülüşü politik bu kişinin. Yani e, ya sizinle bir alışverişi var, sizinle bir şeyi var. E, ya da olacak. Hani böyle o yüzden güler yüz gösteriyor. O yüzden dostluk gösteriyor. Böyle bir gülen yüz var. Ama aslında e, arkada başka bir planı var. Yani yüzünüze gülmesi sizi sevdiğinden falan değil. Gerçekten dost olduğundan değil. E, böyle bir e, hesabı olduğu için, sizinle ilgili bir hesabı olduğu için yüzünüze gülen birisi. Şimdi bu kişi bir erkek olarak çıkmış. Saçları kıvırcık görünüyor. Ee, biraz da böyle şey esmer suratlı. Böyle bir insan. Ee, bu, bu insanın bu gülüşüne çok aldanmayın derim yani. Ee, sizden bir şey isteyecek olabilir. Yani gülüşü bir yatırım gibi, anlatabiliyor muyum? Sanki hani o yüzden yüzünüze gülüyor. Ee, şimdi şurada bir e, Y harfi var. Görüyor musunuz? Şöyle bir e, Y harfi yan çıkmış. E, altında şöyle beyaz bir boşluk var. O bir haber e, gibi, bir e, kağıt gibi çıkmış. E, bu Y harfi şöyle fincanı düz tuttuğumda bir e, böyle hani yatay e, aşağı doğru eğil, hani böyle yamaçta büyüyen ağaçlar gibi çıkmış. Anlatabiliyor muyum? E, şöyle çevirirsek düz oluyor. Şimdi bunu bu e, yan çıkması aynı zamanda onu böyle elinde bir sanki olta tutan, bir anten gibi bir şey tutan bir insana benzetiyor. Nitekim e, şu taraftaki kuyruğu bakın belli belirsiz bir şekilde uzuyor ve böyle yukarı doğru çıkıyor, bir anten gibi ya da bir olta gibi gerçekten. Şimdi bu Y harfli e, bir kişi e, bir olta gibi aynı zamanda, yani kişinin kendisi bir olta şeklini almış ve bir şeyler yakalayacak. Anlatabiliyor muyum? Ee, buradan yani bu da size güzel haber olarak yansıyacak. Bu altındaki haber aslında bu kişinin altından çıkacak sizin için e, güzel haberler gibi yorumlayabilirsiniz bunu. E, bizzat bu kişiyi böyle bir olta gibi kullanabilirsiniz. Amaçlarınıza sizi ulaştıracak bir e, araç gibi kullanabilirsiniz. Yani böyle bir katkısı olabilir size. Yalnız yani burada şöyle bir şey var. Bunun üstünde de çok fazla dallanıp budaklanan şey var. Şurada yani o hani diğer kolun üstünde böyle başka bu tarafa doğru büyüyen de çok böyle dal budak var. Bunlar biraz parazit yapabilecek şeyler. O yüzden sadece onlara dikkat edin yani. Şimdi bir şey inşa etmişsiniz siz. Bizzat kendiniz inşa etmişsiniz ama yani yükseğe çıkmak için yapmışsınız bunu. Fakat bu defa boyunuzu aşmış. Kendi inşa ettiğiniz şeye kendiniz çıkamıyorsunuz. Nasıl bir insan çukur kazdığında kendi kazdığı çukura kendi düşme ihtimali de varsa, aynı şekilde bir insanın da demek ki yüksek bir şeyi inşa edip bir medeniyet, bir kültür, bir kariyer vesaire inşa edip sonra o yüksekliğe kendisi ulaşamayacak kadar e, alçakta kalması gibi bir durumda söz konusu olabilir. Burada iki tane kayayı üst üste koymuşsunuz. O iki kaya sizin boyunuzdan biraz yüksek olmuş.
Şimdi oraya nereden çıkacağınızı bilmiyorsunuz. Üst üste koymadan önce düşünmemişsiniz ki buraya çıkacak bir basamak inşa edeyim. Ee, ve şimdi böyle basamaksız kalmışsınız. Başka kayanız taşınız da yok. İki kaya üst üste, e, geri de indiremiyorsunuz. Düşürseniz altında kalacaksınız. Böyle bir durum var, tamam mı? Yani çıkamıyorsunuz. Bir şeyi yani diyorsunuz ki keşke birinci adımda bıraksaydım. En azından boyum yetiyordu ona, gücüm yetiyordu. Fazla açıldım. İkinci katı da çıktım. Şimdi oraya kendim ulaşamıyorum, çıkamıyorum. E, bu şekilde yani kendi hatanızın bedelini ödüyorsunuz şu anda. Varlık içinde yokluk çekiyorsunuz gibi bir durum olmuş. E, yani bu burada bir destek almanız gerekiyor. Buraya çıkmak için bir başka insanın desteği size çok elzem görünüyor. Başka bir taşınız da olmadığı için. E, yani oraya çıkmanızı ancak bir insanın el atmasıyla buradan e, yapabilirsiniz veya kayayı geri indirecekseniz de yine ancak bir insanın yardımıyla, ama burada inşa ettiğiniz şeyi tekrar yıkmak anlamsız olur. Sadece bir destek alıp e, buraya çıkmak için, e, o yüksekliği kaldırabilmek, oraya e, onun kadar yüksek olabilmek için e, burada yani tek kişi yapamıyorsanız burada bir ekip işi olması gerekiyor olabilir bunun. Kendinize bir yoldaş bulacaksınız yani kısacası. Şimdi dört hafta içerisinde bir şey başlatacaksınız hayatınızda. Bu başlattığınız şey yeni bir yol gibi düşünün bunu. Bir anda böyle bir, e, bir bariyerler, böyle çalı çırpı bir şeyler varmış da sanki onları kaldırıyorsunuz. Aa, bir de bakıyorsunuz burada bir yol varmış ve alabildiğine upuzun dümdüz giden bir yol. O kadar hızlı bir şekilde buradan koşmaya, ilerlemeye başlayacaksınız ki e, o kaldırdığınız bariyer de size çok yakınmış. Yani bir şeylerin altında kaldığı için hani o yolun ağzını görememişsiniz. Dümdüz uzanan bir yol. Bu dört haftaya kadar hayatınızda böyle bir bariyer kalkıyor, bir şeye başlıyorsunuz, bir yola giriyorsunuz ve ondan sonra böyle dört nala koşan atlar gibi koşacaksınız. Gerçekten çok hızlı bir şekilde çok fazla yol alacaksınız. O dümdüz giden yolun da ucu nereye varıyor belli değil yani. Hani böyle dümdüz tünelde gidersin de nereden çıkacağın belli olmaz ya, aynı onun gibi yani. Ee, bir bakalım hani sonu nereye varacak deyip bir dalacaksınız. Zaten hiç durup dinlenmeksizin, durup etrafa bakmaksızın, ben nereye gidiyorum demeksizin koşacaksınız ve sonunda gerçekten ama çok güzel bir yere e, varacaksınız da nereye varacağı henüz belli değil yani. Evet, siz e, şu anda bir şey düşünüyorsunuz. Çok böyle e, kafanız ağırlaşmış gibi çıkmış. Sanki yani böyle kara kara düşünüyorsunuz ama aslında kara kara değil. E, aslında nasıl anlatayım bunu? Mesela böyle telefonunuzda falan bir uygulama e, eski sürüm olur. Sonra onun yerine yenisini yüklerken böyle telefon kasılır, hafızada yer kalmamışsa hani böyle bir kitlenir, o anda başka işlem yapamazsınız falan. Bunun gibi yani. Böyle bir kafanız ağırlaşmış gibi çıkmış. Yani kara kara düşünüyorsunuz, çaresiz gibisiniz falan ama aslında bir şey yükleniyor.
Kafanıza bir şey yükleniyor. Yani böyle bir tilkiler dolaşıyor kafanıza. Böyle daha tam böyle kendiniz de adını koyamıyorsunuz. Yani şu an biri size dürtse anlat dese anlatamazsınız. Ama bir şeyler böyle hani bir yerli yerine otursa ondan sonra siz de adını koyabilirsiniz. Şu an siz de adını koyamıyorsunuz ama gerçekten kafanızın içinde bir şeylerin dolaştığını hissediyorsunuz böyle. Kırk tilki dolaşıyor yani. Ama daha siz de bilmiyorsunuz ne olacağını. Bittiğinde o düşünceler bazen böyle çok hani hayal meyal olur düşüncelerimiz, e, yakalayıp tanımlayamayız yani. Böyle bir durumdasınız herhalde. Ama sonra bir müddet sonra e, burada gerçekten daha yüksek bir e, programın, daha yeni bir, daha işlevsel bir modelin e, kafanıza oturduğunu göreceksiniz bu süreç bittiğinde. Böyle bir e, sıkıntılı, karamsar, e, yorucu bir zihinsel süreç içindesiniz. Bu hatta bedeninizi de etkiliyor belki bu yorgunluk ama dediğim gibi bunun sonu da çok e, güzel, aydınlık yani. İnsan hani mesela şeyde de öyle olur. Ergenlik döneminde de öyle olur. Yani kafanızın içi allak bullak olur. Ee, bazen ölmek bile istersiniz yani. Böyle hayattan bezersiniz ya da çok agresif olursunuz falan. Ama bittiğinde e, o ergenlik dönemi değil mi? Artık kafanın içine bir şeyler oturmuş olur. Bir şeylere başka bir bakış açısı gelmiş olur. Böyle bir dönem aslında, buna benzer dönemleri biz daha sonraki yıllarda da yaşıyoruz da adını koyamıyoruz ya da koymaya çekiniyoruz, bilmiyorum. Böyle bir süreç. Yetişkin ergenliği. İki vakte kadar bir sevinç gözyaşınız var şurada. E, iki gün iki hafta, daha uzun değil. E, bir sevinç gözyaşı, bayağı bir e, mutlu olacaksınız. Gerçekten gözünüzden yaş akacak kadar sizi sevindirecek bir şey yaşayacaksınız. E, bu böyle hani bir inancınızı yitirdiğiniz bir şeylere tekrar inanmanızı, tekrar güvenmenizi sağlayacak bir e, sevinç gözyaşı gibi görünüyor. Evet, bu arada bir ateşiniz var. E, bu ateşin böyle hani yalım yalım uzar ya. E, üç tane kolu var bu ateşin. Şurada ateş. Böyle üç kollu çıkmış. Ee, özellikle yani üç konuda dönüşüm ve arınma yaşayacağınız için o şekilde kolları çıkmış. Yani böyle üç tane ucu olan bir çatal gibi aslında ateşiniz. Ee, demek ki üç ayrı konuda canınız yanacak, yaralanacaksınız. Aynı anda böyle üç konuda sıkıntı yaşayacaksınız ama oralarda e, üç tane de dönüşüm ve arınma yaşayacaksınız aslında. Oralar e, temizleniyor yani ateşin dönüştürücü gücüyle, can yakıcı da olsa. Falınız bu kadar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.